Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz. Cenab-ı Hakk'ın selamının, rahmetinin ve bereketinin üzerinize olmasını niyaz ediyorum. Efendim bugün haset, kıskançlık konusunu işleyeceğiz. Önemli bir hastalık, önemli bir derdimiz, önemli bir problemimiz. Haset nedir? Ve en önemlisi hasete karşı, haset duygusuna karşı nasıl bir çare bulacağız? Haset hastalığını, haset yarasını nasıl tedavi edeceğiz? Bunun üzerinde duralım biraz. Tabi bilirsiniz Kur'an-ı Kerim'de hepimizin bildiği Kul eûzü bi rabbil felak suresinde ve min şerri hasidin izâ haset. Haset eden, haset ettiği zaman onun şerrinden Allah'a sığınırım. Demek ki şeytandan Allah'a sığınmak gibi hasetten de Allah'a sığınmayı bize Kur'an-ı Kerim öğretir. Yani büyücülerin, sihirbazların şerrinden nasıl Allah'a sığınmak gerekiyorsa hasetçilerin, kıskançların şerrinden de Allah'a sığınmak gerekiyor. Kur'an'ın üzerinde durduğu bir mesele demek ki çok önemli. Kur'an, Rabbimiz bir konu üzerinde duruyorsa bu çok önemli. Şöyle bir soru var bu konuda. Haset ne demektir? Haset etmek kadere itiraz anlamına gelir mi? Haset etmenin bizlere ne gibi zararı olur? Müslüman neden haset etmemelidir? Haset edenlerden nasıl korunabiliriz? Hangi duayı etmeliyiz? Öncelikle haset bende yok, sende var, sende de olmasın. Bu tabi müminler arasında olan bir hastalıktır. Benim yok, bende yok ama sende var. Niye sende var? Sende de olmasın ve onda da olmaması için böyle bir kalbinden, içinden, gönlünden ona karşı bir düşmanlık, bir adavet, bir husumet, yani çekememezlik dediğimiz mesele bu. İnsanın gerçekten şeytanın, çünkü şeytan hasittir. En hasit, en hasetçi, en kıskanç şeytandır. Çünkü şeytan bizdeki imanı kıskanır. Bizdeki ahlakı kıskanır. Bizdeki Allah'a olan, Resulullah'a olan yakınlığı kıskanır. Ve bizim Müslümanlığımızı, müminliğimizi kıskanır. Şimdi şeytanın en büyük hasit, en büyük hasetçi, hasut. Hasut çok hasetçi demek. Hasut, mübalağa ismi faildir. Çok hasetçi. Şeytanın şerrinden Allah'a sığındığımız gibi hasetçilerin, kıskançların şerrinden de Allah'a sığınmak lazım. Öncelikle tabi Kur'an-ı Kerim az önce ifade ettiğim gibi hepimizin bildiği surede bu konuyu anlatıyor. Bir de Nisa suresinde em yahsudûne nas ala ma atahumullah min fadlih. Allah'ın fazlı kereminden, Allah'ın ihsanından verdikleri şeye mi o insanlar haset ediyorlar?
Yani çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Yani Allah o kişiye imkanlar vermiş. Mal vermiş, mülk vermiş, evlat vermiş, makam vermiş, mevki vermiş, değil mi? Pek çok şeyler vermiş. Bütün bu verdiği şeylere karşı insanın haset etmesi. Yani Kur'an-ı Kerim bunu yadırgıyor, yeriyor ve Müslümanların, müminlerin bundan uzak durmasını istiyor. Öncelikle kendimizi şöyle bir kollayalım. Ben kime haset ediyorum? Kimi kıskanıyorum? Kimi çekemiyorum? Onda olup da bende olmayan şeylerde. Mesela onun evlenmiş, o evlenememiş. Onun çocuğu olmuş, onun çocuğu olmamış. Veya onun oğlu olmuş, onun kızı olmamış. Veya bir makama o gelmiş, ben gelemedim. O işte okudu, alim oldu, hoca oldu, ilim adamı oldu, üniversiteye gitti, işte doktorasını yaptı falan. O tarlasını ekiyor, biçiyor, güzel mahsul, güzel ürün kaldırıyor, ben yapamıyorum gibi. Yani burada demek ki insanın içinde sürekli karşı tarafla, bu kim olabilir? Yani insan kimi kıskanır? En yakınlarını kıskanır değil mi yani? Tabii anne baba kıskanılmaz. Çünkü annen babadan biz daha iyi olmasını isteriz. Kardeşler kıskanır. Zaten en çok kıskançlık kardeşler arasında olur. İlk örneği Hazreti Adem'in dünyaya gelen iki çocuğundan Kabil, Habil'i kıskanıyor. Bu kıskançlık bakın nereye götürüyor? Kabil, Habil'i kardeşini, öz kardeşini öldürüyor. Dünyada ilk katil. Bir haset, bir kıskançlık, bir çekememezlik. Yani niye o, niye ben? Ben de onun gibi olmam lazım. Niye o benden öne geçti? Misali. Demek ki ilk katil, ilk cinayet bir haset yüzünden oluyor. İki kardeş arasında oluyor. Demek ki en büyük musibetler hasettir, gıybettir, suizandır. Bütün kalbi hastalıklar en yakınlarınızla olur. Tabi oğlunuzla kızınızla olmaz, anne babanızla olmaz, kardeşler arasında olur. Kardeşler arasındaki kıskançlık zaten Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Habil Kabil meselesinde, Araf suresinde geçtiği gibi. Şimdi ben kendimi şöyle bir yokluyorum. Hakikaten ben kıskanç birisi miyim? Yani çekemiyor muyum bazılarını? Haset mi ediyorum? Ondaki nimetler bende yok, onda da olmasın diye böyle içimden mi geçiriyorum? Bu benim kalitemi gösteriyor. Ne kadar kaliteliyim? Efendim öncelikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haset meselesini her duyguda ümmetini eğittiği gibi bu duyguda da eğitiyor. Diyor ki la hasde illa fil isneyn. Haset diyor iki şeyde olabilir. Bu aslında haset değil. Onu da arz etmek istiyorum. Bir haset var. Yani onda var, bende yok, onda da olmasın. Bir de hasedin mümincesi var, Müslümancası var. İman derecesine göre insanlarda var güzel bir ahlak. Buna gıpta deniyor. Gıpta. Türkçesi imrenme. Yani onda var, bende yok. Ama onda var ya, iyi ki var. Maşallah. Allah hayırlı mübarek eylesin. İçimde zerre kadar ona karşı bir kıskançlık, bir çekememezlik yok.
Gıpta etmek, imrenmek. Allah daha çok versin. Allah daha çok versin ki bana da faydası olur. Zengin olur, belli bir makama gelir, belli bir rütbesi olur, çevresi olur. Ben de istifade ederim. Bu güzel bir şey. Yani akrabandır, kardeşindir, yakınındır, iş arkadaşındır, dava arkadaşındır. Ondaki imkanlar sende yok. O sevineceksin, öyle değil mi yani? Çok hoşuna gidecek. Bu ihlastır işte. İhlasın sırrı bu. La hasede illa fi isnen diyor Peygamberimiz. Haset diyor, iki şey durur. Yani bu aslında gıptadır, imrenmektir. Recün atahullah Kur'an'ı fehuve yettuhu billeyli ve nehar. Cenab-ı Hak ona Kur'an vermiş, ilim vermiş, gece gündüz okuyor. Bunu kıskan işte. <laughs> Bu adamı kıskan. Kur'an-ı Kerim öğrenmiş, gece gündüz Kur'an okuyor, gece gündüz namaz kılıyor, gece gündüz zikir yapıyor, gece gündüz iman, İslam, Kur'an hizmeti yapıyor. Bunu kıskan işte. Ve recün atahullah malen, Allah o kişiye mal vermiş. Fe yunfikuhu fi hakkihi. Allah'ın kendisine verdiği maldan infak ediyor. Fakire, fukaraya bağışta bulunuyor, hediye bulunuyor. Ya Allah'ın verdiği nimetleri başkalarıyla paylaşıyor. İşte bunu kıskan diyor. Sen de onun gibi ol. Efendimiz demek ki duygu eğitimi noktasında çok ciddi hakikatleri bize anlatıyor. Duygularımız var. Duygularımız var. İnsanda inat duygusu vardır. İnat duygusu insana zarar verir. Ne yapacaksın? İnat duygusunu hakta sebat, doğruda kararlılık. Bir hak bir meselede kıpırdamayacaksın. Hak bir meselede ısrar edeceksin. Hak bir meselede direneceksin. Bu haktır diyeceksin. Bu güzel bir şey yani duygularınızı. Veya gelecek endişesi. Yarın ne olacak, ne bitecek? Gelecek endişesiyle ilgili yarınki dünyevi gelecek endişesi değil de hangi gelecek endişesi? Ahiret endişesi. Kabire nasıl gideceğim? Ahiretim nasıl olacak? Cennet mi cehennem mi? Endişeyi istikbal olarak bilinen gelecek endişesi, yarın endişesi insanda vardır. Çocuklarınız için, yakınlarınız için, evlatlarınız için, yani eşiniz için gelecek endişesi vardır. Bu gelecek endişesini ahiret endişesi olarak gördüğünüz zaman o zaman işte güzel bir şekilde o duygunuzu eğitmiş olursunuz. Hasetle ilgili tabii en önemli konulardan bir tanesi, acaba haset ettiğimiz zaman kıskandığımız, haset ettiğimiz insanlara bir zarar vermiş oluyor muyuz? Genellikle söylemeyiz. Her ne kadar o hissetse de, tavır ve hareketlerimizle o benim kendisini kıskandığımı hissetse de yani ona bir zarar yok. Bir insana düşmanlık ediyorsun, bir adamı haset ediyorsun, bir adam hakkında kötü düşünüyorsun, suizan ediyorsun, bir adamı gıybet ediyorsun, o haberi yok. Öyleyse nedir? Yani haset ve kıskançlık veya birisine kin bağlıyorsun. Birisine karşı bir husumetin var. Yani onun yaşamasını istemiyorsun. Bir an önce ölüp gitmesini istiyorsun. O haberi var mı? Yok. Öyleyse bu kim zarar görüyor bu işten? Sen zarar görüyorsun. O haberi yok ki. Bunun haberi olmadığına göre kendini sen eziyorsun. Kendini eziyorsun. Yani sen ona haset ettikçe, kıskandıkça Allah da ona veriyor. <laughs> Veriyor da veriyor. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Ümmeyye bin Halef gibi Mekke'nin önde gelen müşrikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i leyuzikûne bi ebsârim lemmâ semi'u zikre diyor Kur'an-ı Kerim. Onlar Kur'an'ı işitince seni gözleriyle diyor yok edecekler, seni gözleriyle yiyecekler ifadesini kullanıyor. Demek ki bir müşrik ahlakı, bir müşrik ahlakı. Onun için bir Allah dostu mümin diyor, gıpta eder. Münafık haset eder. Demek ki bizde bir nifak alamet, bir münafık alametidir. Bu münafıklık alametinden korunmamız, kurtulmamız lazım. Bir defa insan bu hasetten nasıl kurtulacak? Yani onu soruyor kardeşimiz. Nasıl kurtulacağız? Birincisi dünyevi şeydir. Yani malı var, mülkü var, makam var, güzelliği var, iyi giyiniyor. Neyse yani. Dünyevi şeyler fanidir, geçicidir. Değil mi? Bugün vardır insan, yarın yoktur. Ne vazgeçmez insanlar dünyadan göçüp gitmişlerdir, değil mi? Ne zenginleri bu toprak yutmuştur. Ne zenginler. Türkiye'de şöyle bir gözünüz önüne getirin. Ne zenginler, ne makam mevki sahipleri, ne vazgeçilmez insanlar gitmişlerdir. Yani dünyevi meselede mal, mülk, güzellik, maddi meselelerde kıskançlık göstermenin bir anlamı yok. Çünkü fani, geçici. Sen de faydalısın. Faydası az, zahmeti çok. Gerek yok ki yani. Uhrevi meziyetleri var diyelim adamın. Takva ehlidir, namazında, niyazında, ahlak, temiz ahlaklıdır. Özellikleri vardır. Herkesle iyi geçinir. İnsanların faydasına çalışır. Veya işte ilim sahibidir. İnsanlara öğretir, anlatır. Çok güzel konuşur. Değil mi? Çok güzel konuşur. Kürsüye çıktığı zaman çok güzel konuşur. Veya diyelim ki sosyal medyada çok onun geniş takipçileri, aboneleri ve çevresi vardır. Bu nedir? Bir mümindir, bir hoca efendidir veya bir alimdir, bir din adamıdır, bir profesördür, bir hatiptir. Şimdi bu Allah için çalışıyor, değil mi? Bunu haset etmek, öncelikle bunda haset olmaz. Bu uhrevi meselelerde haset olmaz, kıskançlık olmaz, çekememezlik olmaz. Ya, yapıyorsa, haset yapıyorsa, kıskançlık yapıyorsa riyakardır. Kendisi gösteriştir. Kusur kendisinde. Şöyle diyorum ben bu meselelerde. Yani diyorum filan kardeşim benden daha güzel anlatıyor İslam'ı, Kur'an'ı, dini. Benden daha güzel sesi var. Benden daha güzel çevresi, benden daha fazla etkisi var. Ben ona dua edeyim. Ben ona dua edeyim. Bakın hasetten kurtulmanın yolu. Ben ona dua edeyim. Onun muvaffak olması için Allah'a yalvarayım. Onun kazandığı bütün sevaplar benim haneme de yazılsın. Şimdi oldu mu? Oldu değil mi şimdi? Onu kıskanıp da onun elinden bütün imkanlarının alınması değil de ona dua edeyim, değil mi? Cenab-ı Hak benim yerime onu konuşturuyor. Benim yerime onu konuşturuyor. Aynı davanın, aynı hakikatin takipçisiyiz madem, meftunuyuz. O güzel anlatıyorsa öyle değil mi yani? Ondaki meziyetlerle iftihar etmek. O kardeşimdeki meziyetlerle özellikle iftihar etmek. Yani onun meziyetlerini, onun güzelliklerini, onun hizmetlerini anlatmak. Bir akrabanız var. Hakikaten insanlara çok faydalı. Onu teşvik et, onunla dost ol, ona yardımcı ol, ona dua et ve kendisine zaman zaman söyle.
Seni tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Ne güzel çalışıyorsun. Hem onun duasını al hem de aynı zamanda onun yaptığı hizmetlerin mükafatını al. Hepimizde var bu. İnsanız. Ya uhrevi meselelerde haset etmek bir riyakarlık, bir gösteriş, bir hastalıktır. Ayrı bir hastalık. Haset bakın riyakarlığı getiriyor. Riya gösteriş Allah korusun. Münafıklık alameti. Bir de insan kıskanç olduğu zaman, bakınız ben kendimi anlatıyorum ha. Siz de kendinizi içine koyarak anlatın. Yani şimdi bir adam var, sevmiyorsun, ona bir takım Allah imkanlar vermiş. Az önce okuduğum ayet-i kerimede Allah vermiş yani. O imkanlardan dolayı üzülüyorsun. Canın sıkılıyor, moralin bozuluyor, suratın asılıyor. Ona gelen musibetlere başına hastalık geliyor, dert geliyor. Ah o oldu zaten bekliyordu gibi. Musibet, ona gelen musibetlerden memnun oluyor, seviniyor, hoşuna gidiyor. O bir takım nimetlere, imkanlara kavuşunca da ne yapıyor? Üzülüyor. Burada nedir? Az önceki ayet-i kerimede ne diyor ayet? Em yahsudûnen nâse alâ mâ âtâhumullahu min fadlih. Allah'ın kendi fazl-ı kereminden insanlara Allah veriyor. Bunu mu kıskanıyorsunuz diyor. O zaman ne oluyor? Kaderi tenkit ediyor. Yani kader ilahi programdır. Cenab-ı Hak ona onu vermiş, sana bunu vermiş. Ona verdiğini sana verseydi kaldıramayacaktın, taşıyamayacaktın, muhafaza edemeyecektin, emanete riayet edemeyecektin ve vebale günaha girecektin. Allah'ın rahmetine itiraz etmek gerçekten çok tehlikeli bir şey. Ya Rabbi ona verdin bana niye vermedin diye yani Allah'a karşı insan böyle gizliden gizliye içten içe isyan ediyor. Ve kaderi tenkit eden başını götürür, taşa vurur, örse vurur, demire vurur, duvara vurur, kırar yani. Allah'ı sorguya mı çekeceksin yani? Ya Rabbi bana vermedin, ona niye verdin? Cenab-ı Hakk'ı hesaba çekecek, Cenab-ı Hakk'ı sorgulayacak konuda durumda mıyız biz? Demek ki kaderi tenkit eden nimetten mahrum kalır. Ya Rabbi o kardeşime verdin, bana da ver. Kaldırabileceğim kadar, taşıyabileceğim kadar, götürebileceğim kadar, yapabileceğim kadar. Şimdi onun kabiliyetleri var, özellikleri var, bilgisi var, tecrübesi var. Yani takva ehlidir. Allah'ın kendisine verdiği nimetleri kaldırabiliyor, taşıyabiliyor, hakkını verebiliyor. Ama sende onlar yok. Allah sana onları verse ne olur? Kur'an'da meşhur bir Karun hadisesi anlatılır. Kasas suresinde. Ya Musa Aleyhisselam'ın zamanında Firavun var, Karun var, Haman var. 3 tane kafir var, bir tane Müslüman var, Musa Aleyhisselam. Karun o kadar çok mal mülk sahibi ki yani sadece hazinesinin anahtarlarını koca bir katar, deve katarı taşıyormuş. Herkes böyle keşke demişler bizim de olsa, Karun'da olan mal bizde de olsa. Tabi Karun bütün bu mal, mülk hepsi ben çalıştığım için kazandım diyor. Yani Allah verdi diyemiyor. Ben çalıştım, benim elimin emeği. İnsan çalışsa ne kadar kazanacak yani böyle. Tabii Karun çok azıtıyor. Yere göğe sığmıyor. Herkes ona imreniyor. Bir de bakıyor ki sabahleyin herkes kalkıp bakıyor ki ne Karun kalmış, ne Karun'un hazineleri kalmış. Hepsi yerin dibine geçmiş. Hala yerin dibine geçiyor. Sonra insanlar demişler ki ya iyi ki bizde yok Karun'un. Karun'daki mal bizde yok. Kur'an insanın hakikaten psikolojisini, yapısını çok güzel anlatır bu yönleriyle. Demek ki biz taksimat-ı Rabbaniye'ye razı olmamız lazım. Evlendin, çocuğun olmadı. Taksimat-ı Rabbaniye. Evlendin, 3 tane, 4 tane kızın oldu, oğlun olmadı. Öyle değil mi ya? Çocuğun oldu, engelli oldu. Çocuğun oldu, efendim asi oldu. İtaatkar olmadı. Ne yapacaksın? Taksimat-ı Rabbaniye'dir. Allah'ın senin hakkındaki vermiş olduğu bütün şeylere ne yapacaksın? Razı olacaksın. Bu ciddi bir hastalık. Hakikaten kıskançlık ciddi bir hastalık. Yani Kur'an bize bir takım hastalıklara karşı dikkatimizi çekerken, yasaklarken, sakındırırken onun müsbetini söyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani İslam din insanlara şunu yapmayın der. Size zararlıdır. Şunu yapın der. Her meselede yani zina yapmayın, evlenin. İçki içmeyin, işte Allah'ın size vermiş olduğu diğer içecekler için. Faize girmeyin, ticaret yapın. İslam sürekli bir şeyi yasaklarken onun tam alternatifi olabilecek müsbet ve olumlu tarafa öğretir. Şimdi bir insana karşı hasediniz var, düşmanlığınız var, efendim kininiz var, husumetiniz var. Seni bu duygulara sürükleyen şeytan ve nefsin. Yani nefse de şeytana da pay ver, hepsini sen yüklenme. Yani kendini öyle kabul etme. Kendini öyle kabul etmezsen rahat edersin. Ama kendini öyle tanımlarsan bir de herkes seni tanır. Yani kıskanç adam, haset adam başkalarının yanında onunla ilgili ileri geri konuşur, suizan eder, gıybet eder, onun aleyhinde konuşur. Zaten bir gün gelecek, o da gidecek, elinde kalmayacak. Zaten şöyle, zaten böyle adam. Bu insanı tehlikeli yollara sürükleyebiliyor. Bakıyorsunuz üç kardeş var. Üçü de aynı aileden <laughs> gelmiş. Birisi kabiliyetli, girişken, değil mi? Tuttuğunu altın yapıyor. Öbürü hakikaten çok böyle kendi halinde. Öbürü normal halde. Şimdi değil mi? Bak şu anda 5 parmak var. 5 parmak, beşi de bir mi yani? Her parmak kendi içinde önemlidir. Bu parmak olmasa, küçük parmak olmasa, orta parmak, orta parmak olmasa, baş parmak. Yani baş parmak olmasa medeniyette hiçbir şey olmaz. Bütün medeniyetler baş parmağa bağlıdır. Baş parmağı olmadığı zaman hiçbir şey olmaz. Her parmağın kendine göre bir özelliği vardır. Cenab-ı Hak en güzelini yaratmıştır. En güzelini yapmıştır. Rabbim de bana layık olan en güzel şeyi vermiştir. Duygularımızı eğer biz imanımızla eğitmezsek, duygularımızı kalbi şeylere eğitmezsek ihlasımızı kaybederiz, takvamızı kaybederiz. Şimdi hasede karşı ne yapacağız? Hasede karşı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz değmesinden, nazardan, hasetten Allah'a sığınmış. Dualarında hep vardır Peygamber. Ama en güzel duayı bize Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Kul e'udu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bunlara biz sığınıyoruz, Allah'a sığınıyoruz. Teker teker hepsine Allah'a sığınıyoruz. En sonunda Ve min şerri hasidin izâ haset. Hasid, kıskanç, hasetçinin haset ettiği zaman, yani kıskanan kimse kıskandığı zaman, haset eden kimse haset ettiği zaman onun şerrine Allah'a sığınmak lazım. Yani insanları gözlerle yerler böyle. Bu hasetle aslında göz değmesi aynıdır. İnsanlar niye başkalarına karşı zarar verir, göz değmesi olardır? Çünkü onu kıskanır. Onun için ve min şerri hasidin izâ haset. Kur'an bize bu duayı öğretir. Şeytandan ve şeytanın bütün işlerinden Allah'a sığınırsak Rabbim bizi inşallah bu duygulardan kurtarır. Şunu söylemek lazım en son. Allah'ın bize vermiş olduğu işte müsbet duygular vardır, olumlu duygular vardır, güzel duygular vardır, menfi duygular vardır. Menfi duyguların, olumsuz duyguların tamamını müsbete icra etmek lazım, irca etmek lazım, dönüştürmek lazım. Haseti gıpta, imrenmeye dönüştürmek lazım. İnadı hakta sebata, doğruda direnmeye çevirmek lazım. Gıybeti aleyhinde değil, lehinde. Gıybet duygusu var insanda. Bir insan hakkında kötü kötü düşünme, suizan etme, hüsnü zan et. Bütün bunlar bizim kalitemizi gösterir. Hem Allah'a yakınlığımızı gösterir, hem mümin olma kalitemizi gösterir. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizi her türlü kötü duygulara muhafaza eylesin. Duygularımızı müsbete irca etmeyi, müsbete dönüştürmeyi Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah.